Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gerçekten de süper bir videoyu göstereceğim. Bugün sizlere e, ne göstereceğim derseniz ünlü YouTuber olan, ünlü bir YouTuber arkadaşlar. Clash Royale videoları da çekiyor. Ünlü bir ayrıca bir ünlü bir Twitch yayıncısı. Kim bu diyeceksiniz? PHONECATSS arkadaşlar. E, YouTube'a da e, yazdığınızda PHONECATSS'i zaten açıklamalarda da linkini bırakacak. E, linkini bırakacağım. E, PHONECATSS yazdığınızda da arkadaşlar gerçekten de ne kadar ünlü bir YouTuber olduğunu zaten çoğu kişi izlemiştir ve biliyordur arkadaşlar. Çünkü hani ben adamla yaptığımda Twitch yayınını bizden de hani Türkiye'den de izleyenler varmış. Benim kanalımda abone olanlardan da izleyenler varmış arkadaşlar. Hemen benim en son attığım videonun altına yorumlar yazdılar. Abi az önce PHONECATSS'i yendim falan diye. E, o bir YouTuber falan diye. Yani ben de takip ettiğim bir YouTuber'lardan biriydi arkadaşlar. Özellikle çok iyi desteler yapıyordu. Takip ettiğim YouTuber'lardan biriydi. Ee, en son destesi bana rastladı on ikinci seviye bir arkadaş arkadaşlar. Ee, ve benden üç taç yemekten kurtulamadı PHONECATSS. Ee, şimdi o maçı sizlere izleteceğim arkadaşlar. Ee, bu video özel bir like patlaması bekliyorum. Bu videoyu herkesin de görmesini istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten de süper bir video olduğunu düşünüyorum. Ünlü YouTuber PHONECATSS'i nasıl yenmişim? İstiyorsanız hemen onu izletelim. Ee, gördüğünüz gibi profilini görüntüledikten sonra dört bin üç yüz kupalara kadar çıkmış. Ee, sekiz bin üç yüz elli dokuz efsane kupası var. elli sekizde elli sekiz bulunan kartlar arkadaşlar. Kadrosu şu anlık böyle. on ikinci seviye arkadaşlar. Bakalım ben neler yapmışım PHONECATSS'e karşı. Ee, maçı bir izleyelim isterseniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PHONECATSS'e karşı olan maçım. Şimdi sizlerle ee, neler yapmışız bakacağız. Hemen üstte arkadaşlar görüyorsunuz. Bunu zaten YouTube'a yazdığınızda direkt adamın şeyleri çıkıyor. Aynı zamanda bu bir Twitch yayıncısı, ünlü bir Twitch yayıncısı ve aynı zamanda da bir YouTuber arkadaşlar. İlk başta gerçekten de çok güzel başladı, sağlam başladı. Şimdi izleteceğim sizlere. Prensesimi sol tarafından bıraktım. O sağ taraftan ee, Goblinlerle gelmeye çalıştı. Soldan yine Goblin ve küçük birimler arkadaşlar çok hızlı bir şekilde attı orada, görüyorsunuz. Ama ben buz büyücüsünü attım orada. Buz büyücüsü gerçekten de ölmemesi benim çok şansım olacak. Şimdi izleyin arkadaşlar burayı. Burada Kara Prens ve Prens ve Buz Büyücüsü dördüncü seviye bu arada arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir önceki videomdan da bundan bahsetmiştim. dördüncü seviye oldu. Burada Prenses e, hemen arkadaşlar küçük birimler atarak Prensi engelliyor. Bakın göreceksiniz hep iki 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 ataraktan bakın tekrardan engelledi. Ama orayı almama engel değil arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi iyi oyundu diyor bana, teşekkür ediyor. Yani gerçekten de tebrik ediyor beni. on birinci seviyeyim, o on ikinci seviye ama arkadaşlar görüyorsunuz. İlk atağımda e, sol kulesini aldım. Sol taç kulesini aldım. Ve görüyorsunuz iksir anlamında iksir toplayıcısını da yerleştirdim. Bir hayli arkadaşlar öne geçtim. İksir toplayıcısını da yerleştirip büyük ihtimal iksiri daha koyamadan arkadaşlar iksir koyuyordu aynen. Bu sefer iksiri koydu aynen. Ee, şimdi prensesim soldan gidiyor. Onun da üç seviye bir prensesi var. Bakın arkadaşlar prensesi, prensesimi almadan hemen bu şekilde prens de onun prensesini engelledim. Bakın burada e, tam P K bir tane daha vursaydı prens gidecekti ama vurdurtmadım. Burada kral kulesine müthiş bir hasar verdim. Bakın burada hemen yok ettim onları.
Burada da direktmen yok edeceğim. Bakın burada onları hemen yok ettim. Yine prensesim ee, bir zarar görmedi. Çarpmayı çok ee, artık çaresizce kullandı. Domuz binicisini saldım ve arkadaşlar orada Pekka son vuruşu yaptı. Yani gerçekten de çok az bir zaman diliminde üç taçlayarak ünlü YouTuber e, PHONECATSS'i çok kolay bir şekilde yendim arkadaşlar. E, buradan da kendisine e, çok selamlarımı iletiyorum. Bana Twitch yayınından da e, çok şaşırmış, tebrik etmiş. E, ben de ona buradan e, selamlarımı yolluyorum PHONECATSS'te. E, güzel maçtı arkadaşlar. E, ama e, gerçekten de iyi taktikleri olan da bir YouTuber aslında ama e, burada elimden kurtulamadı diyeyim hani. E, öyleydi arkadaşlar, bu videoda gerçekten de e, bir YouTuber'la olan maçımı, ünlü bir YouTuber'la olan maçım, PHONECATSS'te olan maçımı sizlere göstermek istedim. Ee, bir dahaki videolarda görüşünceye dek arkadaşlar hoşça kalın. Bu video kısa oldu. Çünkü e, kısa bir video olsun istedim. PHONECATSS'le maçımı sizlere göstermek istedim. Dediğim gibi bu maçı e, göstermek istedim arkadaşlar. E, bu videoya özel bir like bekliyorum. E, onun dışında arkadaşlar yeni turnuvalar olacak. Yeni turnuvalar için beni Instagram'dan beş dakika önceden haber almak için beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram linkini de aşağıdaki e, açıklama kısmında bırakacağım. Ve arkadaşlar e, turnuvaları da sabırsızlıkla bekleyin diyorum. Özellikle elli bin abone olduğumuzda da e, daha büyük turnuvalarla karşınıza çıkacağım diyeyim. E, ve videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.